Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Az önce arkadaşlar benim için buraya labirent yapmışlar.
Bak sen. <laughs>
Şimdi bu labirenti bitirirsem de elitra vereceklermiş. <laughs>
Ne kadar komik.
Bakalım ne olacak. Abi bu kadar eşya verdiler ya. Bunlar ne ki böyle?
Ne oldu emmi, beğenemedin mi?
Şu seteme. Bunun içi dolu zaten. Onu hiç söylemiyorum da. Başlayayım mı?
Hadi baba.
Şimdi başlıyoruz. Buradan ilerliyorum bakalım. Buradan. Bura kapalı. Burada kapalı. Zombi sesi geldi. Burası açık mı? Sağ taraf.
Benim adım Cafer.
Merhabalar.
Sağ taraf kapalı. Dar bir yol var. Ne tarafa gideceğiz? Sol. Burada kapalı. Geriden. <laughs> Abi çok heyecanlı.
Ne kadar komik.
Orada yol var mı?
He var.
Burada yok.
Niye yokmuş? Var.
O zaman burası. He, kerata seni.
Ne diyor oğlum?
Buradan yokmuş.
Niye yokmuş? Var.
Da yeter ya.
Banyo fayansı. <laughs> Bu taşlarda.
Hasta mısın oğlum sen?
<laughs> Banyo fayansı.
Three days later.
<laughs> Banyo fayansı.
Da yeter ya.
Buradan yol yok.
Hayırdır birader?
Geçebilir miyim beyefendi?
No!
<laughs> Başardım diyor. <laughs> Geldim kanka. He.
Hmm, nice bike.
Doğru Elytra'yı mı seçeceğim?
Ne alakası var lan?
Şimdi.
Ya bir karar ver.